Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte çılgın şeyle beraberiz. Bugün yine Ömer yanımda ve
Merhaba arkadaşlar, yeni videoya başlıyoruz. Yok başlamıyoruz değil mi?
<laughs> arkadaşlar ne biçim giriş oldu lan bu?
Ne biçim? Intro. Intronu koyacağım değil mi?
Nine, intro güzel değil. Ben
Arkadaşlar MIRHAT intro yapıyor. O introya 16 like atmasanız 4 saat sürecek, ben biliyorum.
Hayır hayır hayır.
MIRHAT güzel yapacak introyu. 16 like, o zaman daha çok video gelecek ikimize.
Arkadaşlar intro isteyenler bana açıklama kısmında yazsın. Kanalının ismini yazsın. Ben de ona intro yaparım. Böyle böyle güzel bir program var. Ama programın ismini söylemeyeyim ya da güzel olur. <laughs> Söylemeyelim, evet.
Adidas.
Reklam veriyor salak.
Adidas. Hadi başlayalım ya.
Arkadaşlar bugün ya evet
Kaleci challenge. Kim daha çok gol yerse
bir dakika bir dakika, bir susar mısın?
ona
Kaleci challenge yapacağız.
bir şey.
Arkadaşlar kaybeden burasına böyle çok sert vuruyor.
Böyle.
Evet, öyle çok sert vuruyor.
Bak ungefähr böyle.
Evet arkadaşlar. Evet, şimdi başlıyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi Ömer kalecimiz, ilk kalecimiz o. Ondan sonra ben giriyorum. Şimdi ilk şutumu atacağım. İlk şutum girerse var ya çok sevinirim. Evet.
Tuttum.
Oo, girmedi girmedi girmedi.
3 tane şut var. Şimdi sen kaleye giriyorsun.
Evet. Ben.
Şey. Görüyorsunuz MIRHAT benim şutumu. Arkadaşlar şimdi benim şutum geliyor.
Ya da bak böyle yapalım. 5 tane şut vuralım. 5 tane şuttan kim gol yerse o ondan.
Tamam arkadaşlar, benim şutum first time sizin için. Bakalım. Nereden geliyor?
Dur, video kayıtta mı?
Evet.
Ha tamam.
Onun Allah belasını vermiş.
Hadi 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 hadi.
Ah! Ah! Tamam, 5 tane şut atmalıyız. İkinci geliyor. Bakın.
Buraya buraya atma, buraya atma.
Bak şurası. Arkadaşlar.
Buraya.
Bak şuraya atacağım, şuraya. Efendim. Tamam. Arkadaşlar size o yeri gösterdim. Ah! İkinci şutu da tuttu. Şimdi bana yetti. Şu top girmese Allah benim belamı versin. Vermiş ki.
Vermiştir dedim.
Gol! Lakattık. İkinci şutuma geliyoruz. Bir tane vurdum. 4.
Dördüncü şut, dördüncü şut, dördüncü şut, dördüncü şut, dördüncü şut.
Bunu yapmalıyım arkadaşlar. Bakın. Full. Ya arkadaşlar bir Rabona şut yapacağım.
Hadi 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 ya.
Bakın. Ben Rabona yapamıyorum ama yaptım. Bismillah.
Salak. Şimdi Mirat'ların şutu geliyor. Yok, kayıtta değil.
Arkadaşlar, her bir şutunu tuttum ama bir şutunu tutamadım, o yüzden şimdi iki tane gol atarsa çok sevinirim arkadaşlar. Bakalım kaç tane gol atacak? Bakalım. Şutlarma, hayır hayır.
Tamam, vuruyor şimdi.
Hadi hadi hadi.
Hadi yallah bismillah. Tuttum. İkinci şut geliyor.
İkinci şut.
Bunu tutmasam öleceğim. Yemin ederim her şeyi vereceğim tutmaya.
Arkadaşlar ikinci şut. Hadi Allah'ım.
Tuttum. İkinci şutu tuttum. Hadi vur.
Allah'ım.
Vur. 1, 2. Tuttum. Tuttum arkadaşlar. Tuttum. Tuttum. Raka raka raka.
Junge, raka raka ne?
Ne bileyim. Bir şutu vuramadı.
Arkadaşlar.
En gücünü her şeyi verecek şimdi. XX MIRHAT. Aa, girmedi.
Allah'ım bu gol atmam lazım. Allah'ım inşallah bu golü atarım. Sei leise. Sabrina, sei leise. Hadi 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 hadi.
Zensiert edeceğim.
Allah.
Hadi.
Allah'ım. Allah'ım.
Tutacağım zaten. Ver
Gol! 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 Gol!
Berabere gidiyoruz arkadaşlar.
Evet evet 5.
Şimdi bende sıra.
Aa, kurtarmasaydım var ya. Ömer kurtarmasaydım ona kadar yiyecektim he.
Kaybedecekti arkadaşlar. Şuraya vuracağım. Hazır mısın?
Hazırım.
1, 2, 3. Top ne güzel geldi. Şimdi de anne bak. Bir şut geliyor arkadaşlar. Gol! Gol!
Ömer. Abi.
Arkadaşlar ikinci. Arkadaşlar benim şutum geliyor.
Hadi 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 hadi.
Gol! İkinci.
Seni ben var ya öldüreceğim seni.
Kaçıncı şut? Rabona! Rabona! Şimdi Rabona'yı koydum. MIRHAT ağlıyor. Bak arkadaşlar, ikinci Rabona'yı vurarsam beni bir şey edin.
Evet, geziniyorlar.
Bakın Rabona. Hazır mısın?
Hazırım, video kayıtta mı?
Evet. İki Rabona'yı insanlar görsün.
Hadi hadi.
1, 2. Ah.
Bu ne lan?
Bu bir şey değil. Sonuncu kez. Şimdi arkadaşlar çok güzel. Bakın. Bak birinci şu topu koyacağım. Yok bu girmedi. Şimdi yapta sıra. Birinci sustur, sen de konuşma.
Arkadaşlar hadi.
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 Başla, vur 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 vur. Vur vur vur.
Hadi. Lan seni ben öldürdüm lan.
Gol! Gol!
Gol! Gol!
Pause, pause. Ne?
Arkadaşlar bir gol attım. Bir gol attım. Buna gol girer mi?
Girer mi girmez mi hadi? Tuttum. Tut. Tuttum, tuttum, tuttum.
Arkadaşlar. Sonra neredesin?
MIRHAT'ta sıra şimdi.
Evet. Evet. Hadi hadi hadi. Hadi.
Sen tuttum hadi.
Hadi.
Öbür tutacak mı? Bu girmedi. Hayır.
Girdi.
Fake, fake, fake.
Ben ne yapayım? Evet arkadaşlar. Üçüncü şutum. İki tane gol attım.
Dur MIRHAT. KS
İki tane gol attım.
Bir tane.
İki tane.
Oo arkadaşlar. Hadi.
Oo, iki tane daha gol atarsa var ya.
Kaçıncı şutum bu?
He?
Sonuncu değil mi?
Nein, şimdi dördüncü sonra sonuncu.
Ne? 3 tane, 2 tane attın ya.
İki tane attın ya, bu da üçüncüsü.
Ah,
Unuttum. Allah'ım hadi. Allah'ım hadi. Allah'ım. Allah'ım. Gol! Gol! Bir gol, Allah'ım, bir gol.
Sonuncu gol. Atarsa kaybettim. Arkadaşlar. Bismillah, hadi.
Hadi arkadaşlar. Hadi hadi.
Hadi hadi hadi. Gidiyor. Arkadaşlar bu en iyi, en zor maç. Çok maceralı.
Arkadaşlar bu video burada bitiyor. Çünkü annem eve çağırıyor. Çok geç oldu. Saat kaç ya? Saat 8.
Tamam.
Saat 8. Arkadaşlar bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bugün cezayı vermeyeceğim Ömer'e. Vermeyeceğim. Çünkü 3-3 kaldı.
Yarın ikinci bölümü çıkıyor.
Evet. İkinci bölümü çıkıyor bu videonun. Like atmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın.
Ve
İkinci partta görüşmek üzere. Hadi ikimiz yumurta. 1, 2, 3.